Çabuk ol, hadi hadi hadi.
Dal dal dal! Çabuk!
Temiz amirim. Yok, yürü. Temiz.
Temiz komiserim.
Yanlış alarma koştuk. Elimizdeki kuşu kaçırdık müdürüm.
Gel bakayım, gel.
Heh, gelmişler.
Siz nasıl bizden önce geldiniz ya?
Biz bu ufaklıkla geldik.
Nereden buldunuz bunu?
Bir ufaklıktan çaldık.
Hadi hemen Ali abiyi alalım evin içine.
Tamam.
Tamam mı?
Sarsmayın. Çabuk.
Yavaş.
Bana bak, dikkat et.
Bir yardım etsenize.
Tamam.
Tut.
Ferruh ayaklarına geç. Hadi 1, 2, 3. Ah, dikkatli ol. Hadi. Sarsma.
Tilki. Emin misin bizi burada bulamayacaklarından?
Vallahi bazen ben bile burayı bulmakta zorlanıyorum.
Merdivenlere dikkat et.
Gürcan. Hadi abicim sen de hemen içeride gerekli düzeni kur. Sonra bize bir liste yaparsın. Ne lazım ne değil. Biz gider onları bir hastaneden alırız.
Tamam.
Kusura bakmıyorsun değil mi? Seni de böyle evinden yurdundan ettik.
Ali abi iyi olsun da gerisi önemli değil.
Sen de bizim çetenin bir üyesisin artık. Biliyorsun değil mi?
Hı hı. Ben bir Ali abiye bakayım.
Abi, biz gidebilir miyiz artık?
Ha. Geç bakayım. Geç. Ha siz tabii tabii gidebilirsiniz. Zahmet oldu size de. Kusura bakmayın.
Ne zahmet abicim?
Kusura bakmıyorsunuz değil mi? Böyle silah falan tuttuk üstünüze. Daraldınız siz de biraz.
Önemli değil abi.
He?
Hiç önemli değil abicim. Abiye çok geçmiş olsun. Allah acil şifa versin.
Sağ olasın, sağ olasın birader. Ha, bana bak, dikkatli sürün giderken. Burada yol biraz kötüdür. Tamam? Hadi bakalım.
Tamam abi.
Tamam abicim, dikkat ederiz.
Ha, bu arada bizi ve yerimizi fiştekleyeceğiniz polislere de çok selam söyleyin. Olur mu?
Tabii söyleriz abi.
Geç lan içeri. Geç içeri. Biz buradan gidene kadar siz de burada bizimle kalacaksınız. Sakın bir uyanıklık edeyim demeyin. Gömü veririm arka bahçeye, kimse bulamaz sizi. Siz bunları aşağı götürün, ben ambulans saklayıp geliyorum. Tamam.
Tamam.
Hadi buyurun bakalım.
Hadi.
Hadi.
Aşağı.
Yürü.
Devam et.
Nedir durum?
İyi. Daha iyi. İlaçlar işe yaradılar. Ali abinin bünyesi gerçekten çok güçlüymüş. Başkası olsa çoktan...
Bu durumda gidip hastane soymamıza gerek kalmadı herhalde.
Şimdilik kalmamış gibi gözüküyor. Ali abi hayati tehlikeyi atlattı gibi.
Ha iyi bari, şömineyi de yakmışsınız.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ödümüzü kopardınız vallahi.
Biz torbaları alalım.
Evet.
Çocuklar bakın. Onların birinde yumurta var. Dikkat edin kırılmasın.
Tamam, dikkat ederiz.
Baş üstüne.
Ateşi düşüyor, bu iyi.
Bizim doktor Gürcan da öyle söyledi.
Sağ ol doktor.
Sağ olun.
Sen de İdil kızımız olmalısın.
Evet.
Ben de Maraz Ali'nin komutanıyım. Ali benim oğlum sayılır.
Hadi. İdil çabuk.
Hadi hadi gidelim.
Müdürüm. İlerideki konteynerların yanında bu bebeği bulduk.
Bu bebeğin liman ortası ne iş olabilir müdürüm?
Kimin bebeği bu acaba?
Maraz Ali ile İdil'in bebeği. Tamam, tamam, tamam. Geçti bebek. Geçti Ali bebek. Artık güvenli ellerdesin.
Hadi.
Atın silahınızı, teslim olun! Kaldırın ellerinizi! Hadi! Kaldır! Hadi! Hadi dedim!
Ali! Ali! Ali!
Sen de at silahını! At silahını!
Ali kalk!
İdil! At silahını, teslim ol.
Hadi kalk. Ali. Kalk ne olur.
Burası yolun sonu. Başka yere kaçamazsın.
Hoş geldiniz İdil Hanım.
Hoş bulduk. Uyudu mu?
Yok, şimdi yatırdım. Yatağında oynuyor kendi kendine.
Tamam. Merhaba. Nasılsınız beyefendi? Güzel güzel yediniz mi mamalarınızı? Ben bugün nereye gittim biliyor musun? Babanı görmeye gittim. Ve bugün fark ettim. Sana o kadar çok benziyor ki.
Burada arabayla beklersek Maraz Ali bizi fark edebilir. Dikkatli olmalıyız. Ben iniyorum, burada karanlık bir noktada saklanıp bekleyeceğim. Sen arka sokakta park et, benden haber bekle.
Baş üstüne amirim.
Tamam. Dayan Boncukcuğum, dayan. Az kaldı. Gece yarısına kalmadan operasyon tamamlanmış olur zaten.
Siz beni merak etmeyin, biz iyiyiz burada. Bütün çalışanlar evlerini arayıp mesaiye kalacaklarını bildirdiler. He, çaycı geldi. Mecburen onu da rehin aldım artık.
Hadi, hadi, hadi sana kolay gelsin abicim, tamam. Merkez Bankası'na girerken sana haber vereceğiz, tamam mı?
Sekreteri unutmasın sekreteri.
Ha, sekreter hanıma da söyle, telefonun başından ayrılmasın.
Anlaşıldı kardeşim. Siz kendinize çok dikkat edin.
Tamam tamam ederiz. Hadi bakalım, hadi.
Yine ağlıyor mu bu?
Susmadı ya. Abi Boncuk'la konuşuyordum. Asansör şirketinde asayiş Berkemal'miş.
Hadi siz de gidin hazırlıklarınızı tamamlayın. 15 dakikaya çıkıyoruz buradan.
Tamam abi.
Tamam abi.
Merak etme. Biz bu işi ilk defa yapmıyoruz, biliyorsun aşkım. Her şey planladığımız gibi gidecek ve biz bu gece sağ salim kurtaracağız oğlumuzu.
İnşallah. Sadece benim biraz kafam karışık Ali.
Neden?
Ya ne bileyim. Bunca zaman çökertmek için hayatımı ve mesleğimi adadım. İstanbul'un en büyük soygun çetesiyle birlikte şimdi Merkez Bankası'nı soymaya gidiyorum. Sen benim yerimde olsan senin de kafan karışmaz mıydı Ali?
Haklısın. Karışırdı. Ama oğlumuz için bunu yapmak zorundasın.
Hı? Hı?
Ararım ben.
Abi. Günaydın Ali.
Günaydın abi.
Ya bana da ısmarlasana şu makinenin acı kahvelerinden bir tane.
Benim kahvemi al, bekleme sen.
Eyvallah.
Ali, çok fazla geçmişe takılma. Dünden çok yarını düşün. Çünkü artık dünü değiştiremezsin. Yarını değiştirebilirsin. Kendini geçtin, artık senin bir oğlun var. Sen bir babasın. Onu düşün. Onu babasız bırakma.
Çok meşgul müsün?
Yo, gelsene. Ben de nükleer bağışık operasyonu ile ilgili son raporları hazırlıyordum.
Kolay gelsin.
Sen bir şey mi sormaya geldin bana?
Evet. Bu akşam ne yapıyorsun?
Bu akşam mı?
Evet. Kaç aydır birlikte çalışıyoruz. Hiç şöyle adam akıllı oturup bir sohbet edemedik. İşin yoksa bir yerlerde bir şeyler içelim diyecektim.
Aslında süper olurdu ama bu akşam ne yazık ki Ali ile yemeğe çıkıyoruz.
Öyle mi?
İçimde bir his var. Sanırım Ali bu akşam bana evlenme teklif edecek.
Çok sevindim buna.
Seninle de başka bir akşam çıkarız artık. İş çıkışı bir yerlerde kahve içeriz. Ben de görev arkadaşımı tanımayı çok isterim.
Hı hı. Konuşuruz o zaman.
Tamam.
Tekrar tebrikler.
Sağ ol. Darısı senin başına.
İnşallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.